Evet, sen biraz bahset şimdi önce. Benden bir bahset. Ben nasıl biriydim çocukken?
Her çocuk gibi yaramaz. Yani düz duvarlara tırmanan bir çocuk. Duvarlara tırmanıyordun yani kapı aralarına, bacaklarına bir o yana bir o yana yukarıya çıkan bir çocuktun. Ama Allah'a bin şükür. Edep, terbiye maşallah. Ailesine sahip çıkan harika bir yeğensin. Allah senden razı olsun.
Evet, Alişan Bey'i duygulandırdık. İki Alişan'ı bir arada duygulandırdık. Ne güzel, bu kadar övgüyü aldıktan sonra elbette tabii gözyaşları da buna değer. Alişan Bey, tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bütün dayılarım hepsi çok kıymetli benim için ama Alişan dayımla çok daha fazla vakit geçirdiğim için. Çok çok fazla anımız olduğu için kardeşimle, rahmetliyle, diğer kuzenlerimle o yüzden. <sighs> Kusura bakmayın. Tabii.
Evet.
Bir peçete daha lan.
Biliyordum böyle bir şeyin başına geleceğimi. Gel Kıymet abi gel. Annem izliyor, o yüzden onu da çok fazla üzmek istemiyorum. Biz hepimiz birazcık şey olduk. Bir VTR'ye gidelim.